Ezan-ı Muhammedi. Mescid-i Nebi inşa edildikten sonra namaz vakitlerinde vaktin girdiğini belirtecek ve Müslümanları camiye davet edecek bir usul yoktu. Sadece "Es-salatu camia" denilirdi. Resulullah Efendimiz bir gün eshabıyla istişare ederek namaz vakitlerinde müminlerin camiye nasıl davet edilmesi gerektiğini sordular. Kimisi namaz vakitlerini bildirmek için Nasara gibi nakus yani çan çalalım. Kimisi Yahudiler gibi boru çalınsın dediler. Kimisi de namaz vakti ateş yakıp yukarı kaldıralım diye fikirlerini söylediler. Resulullah Efendimiz hiçbirini kabul etmedi. Abdullah bin Zeyd bin Salebe ve Hazret Ömer rüyada ezan okunmasını gördüler. Hazreti Abdullah sevgili Peygamberimize gelip rüyasını şöyle anlattı. Yeşil bir şal ve peştemal bağlamış, eline çan almış bir kişi gördüm. Ona elindeki çanı satar mısın diye sordum. Bana ne yapacaksın dedi. Namaz vakitlerini bildirmek için çalacağım deyince o zat, ben sana daha hayırlısını öğreteyim dedi ve kıbleye dönerek yüksek sesle Allahü ekber, Allahü ekber diye okumaya başladı. Bitirdikten sonra da namaza kalkacağın zaman da deyip ezanı tekrar etti ve sonuna doğru katkametis selatü cümlesini ilave etti. Bunun üzerine Resulullah Efendimiz, rüya haktır. O kelimeleri Bilal'e öğret, okusun buyurdular. Buna ezan ismi verildi. Hazreti Bilal de Mescid-i Şerif'in yakınında bulunan yüksek bir dama çıkarak ilk ezanı öğretilen kelimelerle okudu. Hazreti Ömer ezan sesini işitince koşa koşa Resulullah Efendimizin huzuruna geldi. Hazreti Bilal'in söylediği kelimeleri aynen rüyasında gördüğünü arz etti. O gece eshab-ı kiramdan bir kısmı da aynı rüyayı görmüşlerdi. İşte bu sırada Cuma suresi 9. ayeti kerimesi nazil olup vahiy ile de bildirilmiş oldu. Bilal-i Habeşi bir gün sabah namazı vaktinde sevgili Peygamberimizin kapısı önünde "Es-salatu hayrun minen nevm" diye iki defa seslenmişti. Bunu Peygamber Efendimiz beğendi. Bilal, bu ne güzel söz. Sabah ezanını okurken bunu da söyle buyurdular. Böylece sabah ezanında bu söz de söylenmeye başlandı. Peygamberimizin vefatına kadar müezzinlik yapan Bilal-i Habeşi'nin sesi gür, çok güzel ve pek tesirliydi. O ezan okumaya başlayınca herkes büyük bir aşk ve vecd içinde dinleyip kendinden geçerdi. Ezan okunurken herkesi ağlatırdı. Eshab-ı kiramın birbirlerini namaz vakitlerinde camiye ezan-ı şerifle davet etmeleri Medineli müşriklerle Yahudilerin pek tuhafına gitti. Ezan okunurken alay ve eğlenceye alırlardı. Onların bu maskaralıklarına karşı Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de mealen Onlar namaza ezan ile davette bulunduğunuz zaman onu oyun ve eğlence edinirler. Bu da onların aklı ermez bir kavim olmalarındandır buyurdu. Maide suresi 58.